En iyisi bu farmerlar kesmek. İnşallah kanka. Şuna bak, Ice Mage kesecek neredeyse ya. Allah Allah. Ne vuruyor bu mageler? Yok kanka, ben oynamam orada ya. Hmm, V S istiyoruz.
Gel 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 önümüzdeler gel.
Oyuncu kanka.
Magesi Skopi mi?
Hı hı.
Yaklaş. Parisler. Parisler açtı yedi. Vur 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 lan vur. Devam et şimdi Priest'ine Priest'ine. Yürü yürü. Bak geliyor. Guard, Guardo Fedai tut. Yaklaş Maris'te vur. Guardo Fedai'la vur vur vur. Devam et, ona tor attım. Bir tur geri çık şimdi. Bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Azrail'in geliyor hemen.
Mage'nin üstüne var.
Dili gördün mü? Hazır yaklaş Parisler. Marisler. Çık şimdi işlerinden. Espinoza al, alamadı. Kürünü dokuza. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel. En önden Royce Royce geliyor. Dön. Birli Parisler. Maris'ini atamadım. Paris'te ama. Aldım seni dokuz yüz altmışı. Mage bizi oynat kanka.
İçinde M R Hakko var. Gördün mü? Birli bak parası var. Marisi var. Devam et önüne tor attım. Z'den girsen oraya. Bizimkiler mi geldi? Açık geri lan bizimkiler yokmuş. Geri gel. Geri gel. Karides geliyor içinde. Gördün mü? Bak en solda birli yaklaş parası var. Marisi var. Simitler alırsın onu.
Ama öldü o herhalde ha. Aynen ölmüş.
Sağa topladı. Gel sağa gel. Sağa gel. Sağa gel. Magi, Magi'ni çektiğini hazır. Magi'yi tutsana. Magi Malisli. Tam dön arkana. Farmline geliyor. Farmline'ı tut Malisli. Şimdi düştü. Bas diye. Abi burası çok kalıştı ya. İşte de var içinde bak.
İlk tut.
Birledim parası var. Toru var. Natım var önünde. Skopi var. Skopi Malisli. Skopi Malisli. Ice yedi bak arkanda. Yaklaş. Dön şimdi. İkisi de var. Mali... İçinde Royce Royce sağda. Parası var. Malisi var. Best of Player'ın yanında. Full o adam. Kürü gelmedi hala.
Çok güzel.
Norton geldi bak sağında. Çekti bir daha Malisli. Royce Royce. Geri gel birini tekletecek. Teklenecek. Swingler aldım kürünü. Dön şimdi üstlerine yürü.
Kimse kalmadı lan bu arkada.
Yürü yürü gel gel gel. Tut şimdi Azrail'in geliyorum demez. Birli parası var Marisi var. Oy tekle onu kanka. Vur la vur ölecek vur. Ha, Magesi çekti Magesi senin gibi. Senin kürünü aldım kanka oyunu ama. Devam et üstlerine tor attım.
Ben arkadan gidiyorum, Serhat'ı açacağım ya. Çıldırsın biraz.
Birimizi tekletecek.
Nerede lan?
Volves'i mi tekletecek?
Volves'e, Volves'e gelecek.
Biri, birimizi tekletecek ama bakalım. Dön oğlum gel hadi gel yavru gel yavru. Gel. Beni tekletebilir. Hazır. Norton var bak en önde gördün. Bir hazır dön şimdi. Parası var. Marisi var. Tamam çık geri çık çık çık. Çık. Volves aldım kürünü. Tor attım dön, dönsene. Dön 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 dön.
Güzel kür.
İçine gelen bak. İçine gelen o küçülmüş kim tutamıyorum.
Roxy Roxy. O ölmez ama.
X-Nude'yi tutsana. Birli. Parası.
Serhat'ı açladım. Vur vur Serhat'a Skopi'yi vur bak.
Malisli. Aldım senin kürünü. Devam et üstlerine. Devam et üstlerine. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. İçinde Royce Royce gördün mü? Birli bak. Parası var. Marisi var. Dönecek o. Tam çık geri. Dönmedi. Çık geri. Kürünü al. Kanka kürünü al. Aldım Volves. Durma durma. Devam et üstüne. Azrail'in geliyor da mesela hazır büyümüş bak o. Hazır yaklaş parası düş. Vur. Malis düş. Dur.
Çek hadi çek hadi.
Çık geri şimdi. Kanka sen nerede öldün?
Yetiştiremedim.
Kanka ben <laughs>
Ha Allah aşkına ya. Ne işin var orada be?
çocuğu işkence ettiriyordum da.
Lan be. Roix Roix var bak birledim. Parazit düştü şimdi. Guardot Medai Malis. Malis'i atamıyorum. Malis'i şimdi bu. Öldüler mi?
R ile aldım onu.
Yok oğlum yok.
Devam et, devam et üstlerine devam et. Yürü yürü yürü. Volve sahip ol kanka. Volve aldım kür. Devam et. Z'den kes onları ya. Tor attım devam et. Devam et üstlerine. Git git git. Priest'ini oynatma. Skopi var. Skopi parazitli.
Açtı.
Skopi parazitli. M R Hako var. Birli.
Aha ton önündeler. Orayı bir orayı bir tor atayım da hepiniz girin oraya ya kafalama.
Mageler tohum önünü kapatıyor hemen ya.
Gel.
At.
Dört kuleye yürü. Torlu. Gir bakayım hepiniz oradan Z'den. Bir yarın bakalım kaç N P gelecek. Daha gelen olmadı. bir, iki, üç.
Onu ben aldım. Üçü sayma. Sol tepe düşüyor. Sol tepe düşüyor. Ananı sikeyim. Hepsinin arasında kaldım.
Gel yanıma gel, geri gel bir tur. Mahmut oynat kanka.
Ton attım ben.
Tamam bir tur geri gelin. Bak bir tur toplanın beyler. Gel yürü şimdi sol tepeye.
Kardeşim işine karışmak gibi olmasın.
Önüne tor attım.
Üç parti orası.
Tamam üç parti üç parti. Biz de üç partiyiz. Gör amına. Mevsimsiz rüzgar Malisli Volves. Al onu.
Ulan ya.
Gel soluna, gel şimdi soluna, gel soluna bak. Solda solda Nickname Ako birliğe koş Paris'e. Önüne doğru tor attım. Z'den girsene oraya bak. En arkada kalan Royce Royce'ye vur. Royce Royce Malisli bak. Benim bendeler. Ben kürümü aldım. Benim kafamda oynasana bir tur bak. Benimle vurma. Nasıl kestim aman koş. Koş Malisli. Bırakma onu. Aynı Z'den. İşte de en arkada kaldı. Parası düştü vur. Birli. Aldım senin kürünü. Ölmeyeceksin. Nickname Ako var arkanda Malisli. Solunda bak Simitler. Solunda.
Yam yam gibi lan bu Karus.
Yok tanımıyorum onu da yeni başlamış herhalde.
Harbiden de öyle ha.
Yara yara gidiyorlar. Aa arkam geldi. Cryform'u kafamda yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Ş- çık geri. Ananı satayım. Çık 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 çık. Mageler patladı.
Tamam tamam.
Dön şimdi. Dön dön dön. İçine gelen bak. Ultret falan var. Gel.
Tamam.
Aldım senin kürünü. Devam et önüme. Önüme.